Da hayalin hemen gözümün önüne geliyor kuzum. Giderken oğluma iyi bak demem, ciğerimi yakıp deliyor kuzum. Giderken oğluma iyi bak demem, ciğerimi yakıp deliyor kuzum. Bir gün ben de çıkıp gelirim buradan, bana da yer bulup hazırlan oradan. En küçük sen idin, düştün kal buradan. Kahpe felek bizi sınıyor kuzum. En küçük sen idin, düştün kal buradan. Kahpe felek bizi sınıyor kuzum. Bazen anlatırdın derdini sazla, bir gün yaşamadın da kuzum baharla yazla. Ağlattın babanı Yakup'tan fazla, anan saçlarını yoluyor kuzum. Ağlattın babanı Yakup'tan fazla, anan saçlarını yoluyor kuzum.